Bugün Batı toplumuna bakın. Bizim topraklarımızda işgal etmedikleri tek bir toprak parçası kalmamıştır. Yani bir zamanlar İslam alemine ait olan, İslam toprağı olan bütün topraklarda şu anda ya bizzat kendileri bulunuyorlar ya da onlar adına Rafiziler bulunuyor. Yani ikisinden bir tanesi var. Bu adamlar nasıl bizim topraklarımızı işgal ettiler? Biz ümmet olarak şuna alışmışız. Bir cephede kaybederiz, dokuz cephede kazanırız. Buna alışmışız. Lakin bütün cephelerde kaybettiğimiz tarihte hiç olmamıştır. İşte ilk defa son yüz yıldır bunu yaşıyoruz. Bütün cephelerde Müslümanlar kaybettiler. Şimdi şimdi Allah'a hamdolsun artık ümmette bir diriliş var. Her anlamda ümmet yavaş yavaş dirilmeye başladı. Kış bitti, şimdi bahar geldi Allah'ın izniyle. Önce cemre attı, şimdi yavaş yavaş da filizleneceğiz inşallah. Yakın bir tarihte ya biz ya da çocuklarımız görecek ki İslam'ın izzetli olduğu günler yakın zamanda gelecek. Geçen asırdan bir önceki asır bizimdi. Bir sonraki asrı Allah bizden aldı, kafirlere verdi. Bu asır tekrardan İslam'ın asrı olacak. Hep beraber göreceğiz bunu. Yakinen Allah'a inanaraktan söylüyorum. Bu asır İslam'ın asrı olacak. Akan gözyaşları dinecek.